Dinleyen kardeşlerimiz de inşallah bu, bak şimdi bu, bu musibetler hep bir Cenab-ı Hak takdiri oluyor malum. Hem mesela tabii hep muzdarı biz dua ediyoruz. Biz hem hükümete hem şey ızdırap içinde çalışıyorlar adamlar başa bir, bir virüstür. Ama nasıl iyi olur bilemiyoruz ne kadar zamanda iyi olacak. Ama dua ediyoruz bir an evvel iyi olsun. Bütün dünyadan geçsin bu musibet. Biz de hizmetimizin inkişafını Allah'tan niyaz ediyoruz. Tabii biz şimdi bak biz şöyle, şimdi musibette de şimdi kimse evden çıkamıyor. Şimdi ev, evde birer medrese oldu. Her bir evi ailesinden çoluk çocuk beraber bir yere gelemiyordu evden. Babası mesela işte gelince bir yere gidiyordu. Evde mesela çocuklar ayrı ayrı. Yani şimdi bu hadise birleştirdi. Her bir şeyin evi medrese ders, ders diyor oldu. Yani. Çocuklar babalarına, analarına kavuştu beraberler okup şey ders yapıyorlar. Bakışlar okuyorlar. Çok onun için inşallah bu bu, bu korona bu, bu musibet belası inşallah Allah Teala tabii mutlaka hikmeti var. Bizim e, bu beşerin tabii kabahati de var. Bunu da öyle bilmek lazım. Ama Cenab-ı Hak istiyor bu alem İslam'da işte bizim memleket Anadolu'dan bu musibet çabuk def olması istiyor. Çünkü insanın Kur'an hizmetiyle her gün bu nurla okunuyor, dualar ediliyor. Bütün mümin kardeşlerimiz dua ediyor. Yani biz değil, bütün ehl-i iman dua ediyor. Bizim, biz, biz de bunlar beraber yani aynı, aynı maksat yani. Kur'an okunuyor, hadisler okunuyor, Kur'an okunuyor, hatmi alıyor. İnşallah bu, bu, bu şeyin inşallah hem de mesela hükümetin çok büyük zor, zor durumda olduğu şu günlerde inşallah hem e, halas olmasına hem de böyle kurtulmasına vesile olan dualar inşallah Allah kabul etsin dua diyoruz. Bize bizim yani bir hikmet, hikmete binaen. Hikmete, bunu anlıyorum, hikmete. Her şeyde bir hikmet var. Üstadın bir cümlesi var burada. Ben almıştım üstadın. Bu arada ben insan meşgul oldukça sıkıntılar azalıyor. Sıkıntı gidiyor. Mesela okusa, okusa, okusa. Demek vazifemiz nurlarla iştigal meşgul olmaktır. Geçici şeyler, geçici şeylere ehemmiyet vermemek, sabır ve şükür etmektir diyor. Bak burada işte evet doğru. Bak şimdi mutlaka bu hasta bizim de şey, her şey, her vatandaşın mutlaka kusuru var. E, yaptığımız hatalardan dolayı bu musibet Cenab-ı Hak veriyor. Hem, hem bundan ikaz ya da ders almamız lazım. Yakında mesela bazı hadiseler olacak çok onlara, onlara uyanık olması gerekiyor. Yani Allah'ın emrinde Allah var. Tüm dünyada her şeyin izni Allah'ın elinde. Öyle, öyle hikaye falan, tabiat prensler falan gibi değil yani. Her şey yaprak da yaprak da Allah izni kımıldama yerinde öyle anlatıyordu. Risaleler bunlar. Bir yaprak da kızın kımıldamadı. Allah izin, izin, Allah izinsiz hiçbir şey vazife yapamaz. Yani. Allah emretmezse. Onun için biz de bu hikmete binaen bu günleri, böyle bu günleri sabırla, şükürle geçirmemiz lazım. Tevekkülle Allah'a sığınmamız lazım. Dua edeceğiz ki bir an evvel bunun musibetin memleketimizden, sonra dünyadan gitmesini isteyeceğiz inşallah. Yalvarıyoruz. Ve bu sıkıntılar da inşallah netice olarak da hizmet imanimize inşallah olacağını ümit ediyoruz inşallah.